Kahvaltıyı paylaştım ama videoyu açmayı unutmuşum. Selamlar ve iyi pazarlar herkese. Gerçi siz bunu izlediğinizde pazartesi günü olacak ama olsun. Şekersiz beslenmemizin 14. günü. Bence çok az kaldı. Zaten yarın 1 Mart, 8 Mart'ta da tatlı yiyeceğiz. O yüzden Mart'a girdiğimiz andan itibaren böyle artık hedefe çok çok yaklaşmış olacağız. Benim Mart ayım zaten böyle bol bol tatlı geçecek. 8 Mart'ta hedefimize ulaştığımız için bir ödül öğünü olacak tatlımız var. 11'inde Tamer'in doğum günü, 25 Mart'ta benim doğum günüm. Bol bol pasta tatlı yiyeceğiz. Bu açığı kapatacağız diye düşünüyorum. 21 gün yaptığımız şekersiz beslenmenin açığını Mart ayında kapatacağım diyorum kendi adıma. Kahvaltımızdan sonra daha bir şey yemedim işte. Şimdi bir tane kahve içeceğim. Zaten çok doyurucu bir kahvaltıydı benim için. Kahvaltıda da tatlı bir şey yemedim. Fındık ezmesini çıkartmıştım belki balla yerim diye ama o mini pizzalar aşırı tıkadı. Hiçbir şey yiyemedim. Ama aklımda bir tane akşamüstü için bir tarif var. Benim tarifim değil, arkadaşım Gurme Diyet'in tarifi. O kadar çok yapan, paylaşan oldu ki Instagram'da. Canım çekti yemediğim bir şeyi. Onu yapacağım muhtemelen bugün. Çok kolay malzemeler vardı. Sizinle de paylaşırım.
Hadi tat.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Nasıl aşkım ya?
Bakıyoruz.
Hayatımda yediğim. Ne be, hayatımda yediğim en tatsız şey.
<laughs>
<laughs>
Akşam yemeği için gerçekten evde hiçbir şey yoktu. Biz de benim en sevdiğim restoranlardan biri olan Tahin'den bunları söyledik. Daha önce de göstermiştim. Zaten hep aynı menüyü yiyorum neredeyse. Tekrar göstereceğim tek elimle açabilirsem. Salatası var. Şurada falafeli var. <laughs> Tavuğu var. Ve humusu var. Çok lezzetli. Açtım. Ve çok doyurucu bir menü. Hem de sağlıklı. Bunu çok seviyorum. Bu haftanın da pazar gününün akşam yemeği böyle olmuş oldu.